Bu hafta 2020 yapımı gerilim filmleri yapalım dedik. Son zamanlarda izlediğimiz ve kendimizce geçer not verdiğimiz 5 film önerisi yaptık. Kocasını kaybeden Jessica evini ve şehri terk edip yeni bir başlangıç için yola koyulur. Yolda bir arabanın Jessica'yı taciz etmesiyle başlayan gerilim genç kadını bir psikopatla baş başa bırakır. Yıllar sonra Russell Crowe'u ciddi tırlatmış, her yönden salmış bir abi olarak izliyoruz. Baştan söyleyelim, Russell Crowe'un oyunculuğu harika. Adam filmi yapabildiği kadar sırtlamış. Adeta bir İstanbul trafiğini düşünün. Yeşil ışıkta geçmeyen bir araca küfür edercesine kornaya basılıyor ve kimin daha sinirli olduğunu izliyoruz. Biz izlerken agresif abimize hak verdik. Şaka maka artık kimsenin psikolojisi iyi değil. Lütfen birbirimizi tahrik etmeyelim. Acil tıp uzmanı olan Angel'ın bir kaza sonucu belden aşağısı felç olur. Eşi bir süre yardımcı olsa da adam kadındaki bıkkınlığı ve sadakatsizliği anlar. Kadının onu terk etmesiyle zaten pek iyi bir adam olmayan Angel iyice manyaklaşır. The Walking Dead izleyenlerin gayet iyi bildiği Negan'ı bu sefer kızı cinayete kurban gitmiş emekli bir dedektif olarak izliyoruz. Filmdeki ufak ters köşe bizim hoşumuza gitti. Çok harika bir film değil ama bu dönemdeki film kıtlığında gayet iyi izlenir. Hem listenin hem de son zamanlarda izlediğimiz filmlerin içinde en beğendiğimiz film bu diyebiliriz. Birbirine zincirleme hikayelerden oluşan film her hikayedeki kötülükleri anlatıyor. Oyunculuklar ve senaryo muhteşem. Muhakkak izleyin, oldukça iyi bir film.